Merhaba sevgili Balık burcu olan arkadaşlar. Balık burçları aslında bu yıla stresli girdiler. Yani neredeyse geçtiğimiz yılın başından beri devam eden, hatta 2019'un neredeyse Ekim-Kasım döneminden beri devam ede gelen dolu dolu bir yıllık bir stres bu yıl daha da yoğun sizi etkisi altında tuttu. Ama Nisan ayı ile beraber hafiflemeler başladı. Bu stres konularının kaynaklarından ilki özellikle ekonomik anlamda bu hafta başlayan ve bu aya yayılacak olan ekonomik anlamda yatırım düşünceleriniz varsa ya da yatırımlarınızla alakalı tasarruf düşüncelerinizdeki o düşüncelerin hayata geçmesi yönünde bu hafta önemli kişilerden önemli destekler alacaksınız. Ekonomik anlamda borsa, döviz, altın gibi ya da gayrimenkulünüzle alakalı bu imar planları olabilir, müteahhit olabilir ya da kendi içinizde bu ufak çaplı da olsa bir tadilat gibi de yorumlayabilecek olduğunuz bazı gelişmeler gündeminizde olacak ve bu hafta bu konuyla alakalı önemli bir kişiyle tanışacak ve o kişiden önemli bir rehberlik alacaksınız diye yorumlayabilirim. Bu tabii aya yayılacaktır ama bu hafta özellikle Perşembe günü sizin için önemli bir gün. Bu yatırımlarınız ve ekonomik konunuzla alakalı. İkinci konu iş. İş hayatınızdaki o aşırı yoğun ve stresli dönem birazcık azalmaya başladı. Geçen hafta başladı aslında 28 Mart'la beraber. Bu hafta daha da yoğuna girecek ve iş hayatınızda daha artık sizin istediğiniz şekilde olan o düz noktalara düz gidişata ulaşabileceksiniz. Yanı sıra ise işle alakalı statünüzü önemli ölçüde etkileyecek olan, belki yükselme gibi yorumlamayalım ama statünüzü tam olarak kullanma, elinizdeki gücü tam olarak kullanmanın yetkisini özellikle bu haftaki çarşamba günü ele geçireceksiniz. Çarşamba günüyle beraber başlayan ve bir sonraki haftanın çarşambasına kadar dolu dolu 8 gün patronunuz, yöneticiniz, belki de iş ortağınız, belki de iş yaptığınız şirketteki kişilerle yapacağınız yeni anlaşma diyebileceğimiz, yani kısacası sizin üstünüzden alacak olduğunuz destek önemli ölçüde elinizde güçlendirecek, bu konudaki kaygılarınızı gidermenize sebep olacak. Yanı sıra duygusal hayat. Aslında bu hafta sizin birazcık daha kendi içinize dönmek istediğiniz, yalnız kalmak istediğiniz ya da daha evinizde vakit geçirmek, ailenizle vakit geçirmek isteyeceğiniz bir hafta olacak. Mümkünse bunu haftanın o pazartesi ve salı günü değerlendirin. Bir de cumadan sonrası değerlendirin. Çünkü çarşamba itibariyle kariyerinizde önemli gelişmeler var. Bunları bu keyfi düşüncelerinizle zamanı daha da uzatmayın. Her halükarda bu çarşamba ve diğer çarşamba arasındaki o gelişmeler hayatınızda karşılık bulacak. Ama sonuca ulaşacak olan o vakit keyfi düşüncelerle zaman kaybına yol açabilir. Bunun yanı sıra özellikle ikili ilişkilerde Özellikle ilişkisi olmayan balıklar için söyleyebiliriz ki bu haftanın cumartesi ve pazar günü önemli. Tanışma, tanıştırılma gibi yorumlayabileceğimiz sosyal ortak paydaşımız, yani belki aynı apartman, aynı mahalle gibi de yorumlanabilir ama aynı iş yeri, aynı arkadaş ortamı gibi de yorumlayabileceğimiz yeni bir kişiyle tanışma durumunuz gündeminize gelecektir hafta sonu. Bunun yanı ya da tanıştırılma. Ama ilişkisi olanlar içinse bu hafta sonu ilişkinizde sizi strese sokan konunun siz söylemeden karşınızdaki kişi tarafından anlaşılmasıyla, sizinle paylaşılmasıyla hafta sonunda üzerinizden önemli bir yükü de atacağınız bir hafta olacaktır bu hafta. Bu hafta size tek önemli uyarım sağlığınızla alakalı. Özellikle sağlık konusunda mide sağlığı ya da ki aşırı kilo alma eğiliminiz ya da tam tersi aşırı kilo verme eğiliminize bir dikkat etmenizde yarar var. Mide ve sindirim sistemi bu hafta sizde birazcık sıkıntılı. Özellikle perşembe biraz yoğun olarak hissedilebilir. Sağlık olarak mide sıkıntısı. Ona tedbir almakta da yarar olacaktır. Şimdiden iyi haftalar diliyorum.